Otomobiliyle amcası, hamile yengesi ve çocuklarını götüren bir sürücü yolda şehir eşkıyasının gazabına uğradı. Korna çaldık gerekçesiyle uyardı diye peşlerine düşen eşkıya arabayı durdurdu ve içerisinde hamile kadın ve çocuklar bulunan otomobili de bakın nasıl zorla alıkoydu ve neler yaptı.
Amca açma açma. Bak. Bak bak. Bak bak. Bak. Hamile var.
Yollarını kesen eşkıya araçta hamile bir kadın bulunmasını aldırmadan saldırıp camları yumrukladı.
Hamile var. Ne karı var ya? Açsana ya. Açma. Beyler. Açma. Açma. Ya durun amca.
Otomobilleriyle E5'te Florya'dan Esenyurt'a giden aile yolda bir araç sürücüsüyle sürtüşme yaşadı. Gerekçesi aracını kaydıran sürücüye korna çalıp uyarmalarıydı. O kornadan sonra zorba sürücü peşlerini bırakmadı.
E5 üzerinde ben şeridimde seyir halindeyken bir araç yanımda telefonla uğraşıyordu. O sıra aracı üstüme doğru geldi. İşte o anki refleksle kornaya bastım. Arkadaş elini camdan çıkarıp ne kornaya basıyorsun der gibi hakaretlerde bulundu.
Yol boyunca direksiyonu önlerine kırıp onları durdurmaya çalışan zorba sonunda bunu başardı da.
Ben onun şimdi plakasını alacağım, şikayet edeceğim. Bak yanımda aile var, yengem, amcam, çocuklarım var. Yaptığı hareketlere bakın. Bir saattir böyle tahrik ediyor insanı.
Araçta hamile bir kadın ve çocukların olmasını aldırmadan camları yumrukladı. Araçtaki çocuklar korkudan ağlamaya başladı.
4-5 defa önümü kesti aracıyla. Amca açma açma. Bak. Bak bak. Bak bak. Bak. Hamile var. Ne karı var ya? Açsana ya. Açma. Beyler. Açma. Açma. Ya durun amca.
Öfkeli sürücü araca saldırırken iddiaya göre arkadaşı da bıçak çekti.
Gördüğünüz gibi arabamın burasına hasar verdi. Buraya böyle buraya kadar geldi. Buraya kadar geldi araba. Diğer arkadaşı bıçak çekti.
Dehşet dolu o anlardan sonra ikili uzaklaştı. Görüntülerle polise şikayetçi olan aile şimdi o zorbaların yakalanmasını bekliyor.
Gereken yere şikayetimizde bulunduk. Amca açma açma. Bak. Bak bak. Bak bak. Bak. Hamile var.